Merhaba, benim adım Yusuf. 8 yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Okulum KIYIBOYU İlkokulu. Sınıfım 2A. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Ders çalışmayı ve oyun oynamayı seviyorum. En sevdiğim ders Türkçe dersi. Şimdilik bu kadar.
Merhaba, benim adım Sinan. Okulumun adı KIYIBOYU İlkokulu. Sınıfımın adı 2A. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Ve bütün derslerimi çok seviyorum. Tek bir hayalim var, o da futbolcu olmak. Görüşürüz.
Merhaba, ben Zeynep Berraoğlular. KIYIBOYU İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. En sevdiğim ders Türkçe. Onun dışında kitap okumayı, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Sınıfımı, arkadaşlarımı da çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Umut Kayra Uzun. Okulum KIYIBOYU İlkokulu. Sınıfım 2A. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Kitap okumayı ve resim yapmayı çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, benim adım Esra, soyadım Kaya. 8 yaşındayım. KIYIBOYU İlkokulu'na gidiyorum. 2A sınıfındayım. Öğretmenim ve tüm arkadaşlarımı çok seviyorum. En sevdiğim ders matematik. Hobilerim spor yapmak.